Tekrardan Squid Game oynuyoruz arkadaşlar. Baktık bizde paralar bitiyor. Parayı en kolay nereden buluruz dedik. Tabii ki de
Arkadaşımızı satarak.
Oo, hazırsanız arkadaşlar butona bastım. Bakın sahtekarlık yapmak yok.
Burak'tan uzak durun.
Gidin.
Ben gerildim şimdiden,
Ayda.
Gidin gidin.
gerildim ben Burak'a.
Lan kim vuruldu?
Kim öldü?
Burak öldü.
Nasıl?
Arkadaşlar kafayı çevirmiyoruz. Öğrenmiş olduk. Arkadaşlar o alıştırmaydı. Ciddiye almayın sakın.
Durun.
Dur.
Hayır. Kim öldü?
Ölen oldu mu?
Mami öldü.
Abi.
Ben öldüm.
Ciddi misin? Abi dur.
Aa ben de öldüm. Ne alaka lan?
O bari Burak da öldü.
Oy. Abi bir dakika.
<laughs> Burak'a ilk oyundan elendi hepsi bunların.
Tek taşla.
Arkadaşlar siz ciddi misiniz?
Burak dikkat et.
Burak'a neredesin?
Abi hiç gözleri görüyor musunuz?
Gözler nasıl oynuyor? Korkunç.
Abi yeter be, bu nasıl be? Like atarak bana destek olabilirsin. Abone olarak 2 kat daha fazla destek olabilirsin. Bakın bu sefer hepimiz geçiyoruz. Bak cümle...
Arkadaşlar şarkıyı söylüyorsa gidin, söylemiyorsa durun.
Koşun.
Dur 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 gitme.
Cacat.
Bak arkadaşlar mouse'un elini çekin.
Çok korkuyorum.
Koş.
Konuşmayın, konuşmayın, konuşmayın.
Çok geriliyorum şu an.
Dur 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 dur.
Kıpırdama.
Çok korkuyorum, gözlere bak.
Bak gidiyoruz, başarıyoruz. Başarıyoruz.
Bekle şarkı başlasın.
Dur.
Oo, Yunus gitti.
Yunus öldü.
Yanımda çekmiş.
<laughs>
Daha bir dakikamız var, sakin olun.
Dur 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 dur. Ah, Artin'i vurdu.
Artin öldü.
Yapma ya, o gözleri.
Önümde öldü.
Cacat seni ittireyim mi?
Dur dur.
Burak dur.
Aa, Gosel gitti.
Aa!
Abi sıfır kulak gitti.
Aa Cacat!
Aa! Şarkı başlamadan koştum. Şarkıyı söylüyorsa gidin, söylemiyorsa durun.
Oha tek de kaldım lan.
Hayır.
Hayır hayır. Devam et.
Burak arkandayım.
Tamam ölme.
Burak hareket et.
<laughs> Thanos Burak'a geçti.
Helal lan Burak'a.
Hadi lan hadi, adamsınız gelin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel bari. Dur. O bari tek kaldı.
Bekliyorum.
Bari tek kaldı. Poyraz geçti.
Tutun elimden, tutun elimden.
Çabuk gel.
Aa geçtim, geçtim.
Abi Cacat.
Woohoo!
Helal lan size.
Oh oh, paralara bakın.
Oha!
O paralara bak.
Çıkı Cacat'ın parasını yiyorum şu anda. Cacat'ın parası.
Oğlum yeme lan paramı.
Şimdi ikinci oyuna siz
<laughs>
Parayı
gelebiliyor musunuz?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bilmiyoruz ki.
Başlatıp
Normalde öldünüz ama biz adamlık yapıp paramızı paylaşmaya karar verdik.
paramı yeme lan.
Oo! Arkadaşlar
Hayır.
Üçgen geldi.
üçgen nerede? Ben üçgene gidiyorum.
Üçgen geldi.
Elimize geliyor zaten.
Aa, elime gelmiş. Ne yapacağım?
Aa!
Ne yapacağız şimdi?
Kenarlarını sağ tıkla galiba.
Bana şemsiye geldi.
Anladın mı? Bak şeyi fırlat. Üçlü mızrak elindeki.
Aa mızrak.
Evet. Neresine ama?
Açık tona, açık tona, açık tona
Koyu kısmı değil mi?
Evet evet.
vuracaksınız. Oğlum bu ne?
Aa!
Ay!
Cacat.
Açık ona vuracakmışsınız arkadaşlar.
<laughs>
Koyu tona vurmayın.
Cacat öldü.
Cacat sen şaka yapıyorum de.
Cacat bunu yapsaydın bari. Şemsiye geldi bana ya.
Bana da şemsiye geldi.
İnşallah açılmaz o şemsiye. Hadi bakayım devam edin.
Ya Burak.
Bana hangisi? Bana yuvarlak.
Hayır, hayır.
<laughs> Ya.
Mami. <laughs>
Oy! Şevval de öldü. Oğlum ezik misiniz? Öyle mi gösteriyorsunuz?
Kaç dakikamız var?
Bir dakika. Ama oğlum ben bir dakikada yapabileceğim.
Burak'a.
Çakmağınız falan yok mu ya, bunu ısıtalım.
<laughs> Çakma. Cacat çıkar çakma. <laughs> Sen saklamışsındır.
<laughs>
Abi Cacat süreyi sen söyler misin? Bakmak
Son 55 saniye.
Cacat.
Beni izleyebiliyor musunuz? Sizce geçebilecek?
Son 50 saniye.
Burak'a.
Burak Han öldü.
Burak'a öldü.
<laughs>
Ben de öldüm.
Bu akşam 19.30'da yayınımız var. Seni de yayında görmek istiyoruz. O yüzden lütfen bildirimleri aç. Oğlum burada kan var lan. Birisinin kanı var burada Cacat.
Ben de Poyraz'ın yanındayım.
<laughs> Ben burada birinin bıçağıyla kesiyorum.
<laughs> Kimin bıçağıyla?
<laughs> Bilmiyorum.
Bunun daha hızlı kesme yöntemi yok mu?
Yok.
Burak'a sağ tık spam at.
Birkaç metot aklıma geliyor ama.
Makro kurmak gibi be.
Hayır!
<chuckles> Beni iyi tanıyorsun Buğra.
Güle güle Bahri. Oo! Eğer Cacat geçerse bu bölümü, gelecek bölümde Cacat'la kapışacağım. Ona göre Cacat'ım.
Ben de varım Burak abi, beni bekle.
He. Sırf bunun için geçeceğim, paranı yemek için.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben geçebilirim.
Hayır, hayır, hayır.
Buğra beni unutabilirsin. Beni unut.
Ben de varım dedi.
<laughs> Bobby az önce sen ne diyordu?
<laughs>
Ben konuşmak istemiyorum ya. Böyle saçma bir şey
Arkadaşlar
<laughs>
olamaz. En kolayı bana gelmişti.
ya bir şey diyeceğim. Bunu ben bir dakikada bitiremem.
Oo.
Şevval de öldü.
Oğlum ben daha bir dakikada yarısını bile bitiremedim.
Sadece çevresini kırsak acaba kabul eder mi oyun?
Burak'a ben de.
Yoksa tüm açıkları mı yok edeceğiz?
Evet, kabul ediyor.
Lan oğlum niye başından söylemedin?
Kazandım.
Ben tüm map'i temizlemeye çalışıyorum.
Abi hiç mi izlemedin ya?
Allah!
<laughs>
Arkadaşlar 20 saniye ben nasıl bitireyim?
Oo!
Abi yok.
Bitiyor. Son 15 saniye.
15.
Yok ben bunu... Allah kahretsin ben zaten kırarım. Vur! Sık kafama Allah!
Aa, kazandım. <laughs>
Oo, duydunuz. Bu ev sayılmıyor.
Burak Han öldü.
<laughs> Cacatım.
<laughs>
Aa!
Öl öl. Öl ya öl. Elini korkak alıştırma ya. <laughs>
Öldü. Ben de öldüm.
Aa, ben de öldüm.
<laughs>
Hayır.
Burak yanlış yere bastım.
Hayır.
Sen çiçeksin ya. Üstüne arı kondu.
<laughs> Ben bu oyunu daha önce oynadım.
Ya
Benim son 3 parçam kaldı.
Buraka.
sus, stres yapma.
Diğer oyuna görüşmek üzere.
Ama beni seviyorsan yapma.
Burak'a üstüne arı
Seni sevdiğim için öl de paranı yiyeyim.
Ya ne kadar
konmuş Cacat dedi.
Bitirdim.
En az temas eden parça kalmaması lazım.
gerçek.
Son 30 saniyeniz arkadaşlar.
Aa!
Son 30 saniyeniz.
Ne oluyor lan? Ses geliyor.
Benim paraların sesleri de o şıngırtı mıngırtı.
Çok korkuyorum.
Bu arada köşeden de temas etmemesi gerekiyormuş.
Çok korkuyorum. Arkadaşlar güzel like atarsanız yayında oynayacağız.
Kazandım, kazandım.
Oh, paralar akıyor. Bir tek Burak'ın parası akmadı. Burak öl de paranı yiyeyim.
Şimdi ben bitirdim.
Aa, kazandım.
Dur. Temas etmemesi gerekiyor dediniz değil mi?
Evet, evet.
Evet evet, hiçbir şey temas etmeyecek.
Abi 7 saniye.
Köşeden bile temas etmeyecek. Hadi Burak hadi.
6 dur.
Bitti.
Dur.
1 0.
Aa, çok az kaldı, bitmişti.
Hayır, bir parça.
Temas etmedi. Yemin ediyorum etmedi. Yemin ediyorum etmedi.
<laughs>
Arkadaşlar oyun hata yapmış, beni 3. oyuna aldılar. Ben anlamıştım zaten, ben yaptım. Ulan dede geldi bana, dede.
Nasıl oynayacağız?
Hey.
Ot dedim, bana bir şey verdi. Ne oluyor? Ne?
Tek mi çift mi onu şey yapıyorsun.
Nasıl anlayacağım?
Tahmin ediyorsun sadece.
Dede vallahi vururum seni. Yaşamışsın yaşayacağın kadar.
Dedeyle iyi geçin.
16.
Dedeyle iyi geçin.
Hayır.
Dede bak büyük ihtimal benim kardeşim bir şeyim babam çıkacaksın 3.
Hayır.
sezonda. Yapma bunu bana. Yapma bunu bana bak, öldüreceksin beni.
Kazandım.
Kazandım, ben de kazandım.
<laughs>
Arkadaşlar galiba dede bana sıktıracak.
<laughs>
Dede 6'yım.
3, 2, 1.
Vallahi sıktılar bana dede. Puh, Allah cezanı versin. Yapma yapma. O.
Aha.
O.
<laughs>
<laughs>
Cacım sen bu oyunu iyi bilirsin kardeşim.
He. Bu oyun aşağıdan daha keyifli.
Bilirsin.
İnan bana. <laughs>
Arkadaşlar takım. Sadece sol klik. Karşı takım sizde. 3, 2, sağ bilmiyorum.
Sağ klik değil mi?
Yap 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 yap.
Asılın.
Hızlı.
Aa,
Aa!
Aldılar, aldılar.
Ağzına tükürüyor.
ne oluyor?
Yürüyün.
Ne oluyor?
Aa, aa, aa.
Hayır. Ay.
Sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık.
Hayır.
Woohoo! Kazandık.
Makro açmışlar.
Ulan bu para benim hakkım. Paramı verin. Paramı
<laughs>
Oo, paracıklar Burak'ın parasını yemeyecek.
istiyorum.
Oo.
Adam sevinçten dans ediyor, uçtular. Parayı alınca uçtular.
<laughs>
İkinci sezonda Thanos'u gördünüz. Kime benziyordu o? Kime?
Bana.
Ne sana? Sana ise geç la.
Sana.
Geç la, atla. Dur dur, ilk Bahri gidiyor.
<laughs> Hayır, ben niye gidiyorum?
Bahri git. 2 dakika süremiz var.
Bari koş.
Bahri koş.
Abi.
Atla. Bahri atla. Durun arkadaşlar, önüme geçmeyin.
Sol mu sağ mı? Sol. Şimdi başkası atlayacak.
Gittiler, uçar zaten.
Oo.
Başkası atlayacak.
Cacat.
He.
<laughs> Kanka. Atla bakalım.
<laughs> Cacat.
Şansını göster. Neredesin?
Ben neredeyim ki?
Cacat buraya gel.
Beni buldunuz mu siz?
Ne?
Evet.
Adam bu değil mi ya?
Allah sizi kahretmesin.
<laughs> Cacat.
Atla Cacat. Hadi. Vallahi yapıştı.
Aha bu.
Aa, yaptı.
Oo.
Ben çok iyiyim ya.
Yaptı.
Arkadaşlar bir kişi Şirek gel.
Burak sende.
Şirek atla.
Aha.
Şirek çabuk, zamanımız yok. Geç karşıya atlayacaksın Şirek.
O biti biti.
Atla. Lan başlatma, bir dakika.
Düz.
Güle güle.
Oo!
O değil.
<laughs>
<laughs>
Direkt gitti.
Arkadaşlar dur dur dur. Bir kişi gelsin. Dur dur dur. Gel gel. Gel sen. Bahri mi bu? Şu arkadaki.
Hayır, bu benim, bu benim.
Son bir dakika arkadaşlar.
Lan hızlı gel. Atla Sniper.
Son bir dakika.
Sniper atla.
Koşun lan.
Sniper atla. Tamam. Oo, iki kişi birden eledik.
Oo!
<laughs>
Güzel. Güzel güzel. Atla lan atla. Önümdeki atla.
Son 40 saniye.
Hayır.
Oo.
Herkes ölüyor yavaş yavaş.
Oo.
Burak'a
Bahri atlamak ister
Hızlı
burası.
misin?
hızlı. Hızlı hızlı.
Atladım, atladım. Gel, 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 gel.
Koş.
Gel.
Diğerine ben atlıyorum lan.
Atla.
Atla atla.
Helal.
Gel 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 gel. Bahri sıra sende, atla lan.
Burak'a sen de sağ yap. Aa!
Aa! Lan düz yerden gitmeseydim bari.
<laughs> Burak. Cacat, Cacat gel, Cacat gelme.
<laughs> Aa, Burak ha.
Caca yapma.
Tek kaldım. Çabuk sağ mı sol mu? Çabuk söyleyin.
Sol.
Sağ.
Nereden bilelim?
Sol mu sağ mı?
Sağ
Sağ sağ
Sol sol sol.
bayağıdır gelmiyor. Sağ sağ.
sağ sağ sağ.
Sağ demiştim ama.
Aa, Allah be, yaktı bizi sol.
<laughs>
Düz yolda yapamıyoruz bunu Allahsızlar.
Oha!
Düz yolda.
Arkadaşlar eğer bu parkuru bir kişi bitirirse yayında oynama hakkı veriyorlar bize. Ona göre.
Hadi bakalım.
Adam parkurda yandı. Öldü. <laughs>
Öldü.
<laughs> Kayra
Aha.
Ulan.
abi öldü.
Arkadaşlar
İkizler gitti. Aha aha.
Burak'a.
elimdeki yandı. Ben ölmedim.
Çok korkuyorum.
Ben ölmedim.
Ben ne yaşıyorum?
Ben de yaşıyorum. Hayır hayır.
Aa birisi. Arkadaşlar lava düşmeyin.
Mami.
Lav yakıyor.
Mami.
Lav yakıyor.
Gözlere bak.
Dur.
O Gosel öldü.
O çok çirkin bir yerdeyim.
Arkadaşlar yapabiliriz. Cacat'ım öldü mü?
Hayır yaşıyorum.
Aa! Hareket etme.
Oh!
Cacat mı öldü?
Hareket etme.
Öldüm.
Evet. Burak hareket etme. Aa! Dibindeyim.
Burak da öldü.
Aa!
Burak da gitti ya.